Fatih, Yavuz, Kanuni gibi büyük padişahların Osmanlı'nın çöküşünde rolü var mıydı? Osmanlı Avrupa'ya göre ne gibi yanlışlıklar yaptı? Savaşmayı çok iyi başaran padişahlar aynı başarıyı devleti yönetirken gösterdi mi? Osmanlı, Şeyh Edebali'nin insanı yaşat ki devlet yaşasın oğul felsefesinden koptu mu? Koptuysa niye koptu? Devlet yönetmenin en önemli kısmı ekonomisidir. Ekonomiyi doğru yönetemezseniz ya halk ayaklanır, ya ekonomi batar, orantılı olarak da devlet tabi, ya da dış güçlere meze olursunuz. Bu videomda size Osmanlı'nın aslında en başından itibaren çöküşe doğru gittiğini ve bunu Fatih, Kanuni ve Yavuz'un dahi fark edemediğini anlatacağım. Fakat önce kafanızda bir zemin oluşturayım ki konuyu daha iyi anlayın. Kapitülasyonlardan başlayalım. Hepiniz biliyorsunuz ki yabancı devletlerin Osmanlı topraklarında yaşayan ve ticaret yapan halkına tanınan ayrıcalıklardır. Fakat burada bilmediğiniz, size okullarda anlatılmayan kısım bu kapitülasyonların ilk veriliş tarihinin bin üç yüz elli iki yılı yani Orhan Gazi dönemi olduğudur. Ve bu her padişah döneminde üstüne biraz daha imtiyazlar eklenerek devam etmiştir. Sonunda iş içinden çıkılmaz bir hal almış ve Osmanlı'nın son döneminde özellikle Rumlar ve Ermenilerin çıkardıkları isyanlarda dahi yargılanamaz hale gelmelerini sağlamıştır ki bin dokuz yüz on beş Ermeni tehciri öncesi Ermeniler biz Türklere soykırım uygulamışlardır. Bu başka bir videomuzun konusu olacak ve o videoya rahatça ulaşabilmek için aşağıdaki abone ol butonundan abone olun. Osmanlı bu kapitülasyonları niye veriyordu peki? Bunun çeşitli sebepleri var. Bunların başlıcaları gümrük vergisi alıyorlardı. Avrupalı tüccarların ülkeye gelirken cebinde para ile geldiğini ve ülkeye para bıraktıklarına inanıyorlardı. Bu arada o dönemde asıl zenginlik batıda değil doğuda. Avrupa fakir, bunu unutmayalım. Kapitülasyonları siyasi koz olarak kullanıyorlardı gibi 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 gibi. Kulağa güzel geliyor değil mi? Peki getirisi mi çoktu, götürüsü mü? Bu sebeplerin en önemlisi Osmanlı'nın ekonomik ilkelerinden biri olan provizyonizm ilkesine cuk oturuyordu. Nedir bu provizyonizm dediğinizi duyar gibiyim. Osmanlı ekonomisinde üç önemli ilke vardır. Bunlar provizyonizm, fiskalizm ve gelenekçilik. Provizyonizm kısa anlam olarak ülkedeki mal ve hizmet arzının olabildiğince yüksek tutularak halkın yaşam kalitesinin yükseltilmesidir. Kulağa hala güzel geliyor değil mi? Tamam.
Biraz daha detayına gireyim ve rahat anlamanız için bir örnekle açıklayayım size. Mesela Bursa'da bir kumaş imalatı yapıyorsunuz ve dünyanın en güzel kumaşlarını siz üretiyorsunuz. Ama bu kumaşları istediğiniz her yere satamazsınız. Önce Bursa'nın sizin ürettiklerinize ihtiyacı kadar olanı Bursa'ya satmak zorundasınız. Ama bir dakika, kapitülasyonla bir Floransalı Osmanlı toprağında istediği ürünü istediği yerde satıyor. Üstelik dönem Fatih Sultan Mehmet dönemi. Hadi diyelim Bursa'ya sattığınız mallardan fazlası var elinizde. Bunu yine istediğiniz yere satamıyorsunuz. Önce ordu ve saraya, sonra mecburen İstanbul'a, eğer hala malınız varsa imparatorluğun değişik yerlerine satmak zorundasınız. Hala yurt dışına açılamadınız değil mi? Üstelik kademeli olarak artan bir vergi de alındığını düşünün. Ve verginin nirvana noktası. Elinizde satabileceğiniz malınız kaldıysa yurt dışına ihracat yaparken ödüyorsunuz. Evet evet doğru duydunuz. Siz ihracat yapıyorsunuz diye kendi devletiniz sizden vergi alıyor. Üstelik bunu da fiskalizm diye bir ilkeye dayandırıyor. Peki fiskalizm nedir? Devlet gelirlerinin olabildiğince yükseltilmesi ve saray hariç masrafların olabildiğince düşürülmesidir. Üstelik devletin en önemli gelir kaynağı zaman içinde değişen tımar, iltizam ve malikane sistemleriyle kendi halkından aldığı vergidir. Bana bu bir yerden tanıdık geliyor ama hadi hayırlısı inşallah. Peki nerede kaldı insanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesi? Şimdi durum böyleyken Venedikli, Cenevizli kendi ülkesinde ürettiğini ya da Afrika, Amerika, Uzak Doğu gibi yerlerden sömürüyle gasp ettiklerini senin ülkende, istediği yerde senden çok daha düşük vergiyle satabiliyor. Tabii alt fiyatı da o belirlediği için sen belki de maliyetlerini zor çıkartıyorsun veya hiç çıkartamıyorsun. Böyle bir ortamda halkın zenginleşme ihtimali var mı? He, Avrupa'dan gelen tüccarlara bir şeyler satamıyor muyuz? Hayır. Neden? Çünkü dil bilmediğimizden onlar lisanen anlaşabildikleri Yahudileri ve Ermenileri tercih ediyorlar. Üstelik bu Yahudiler Avrupa'da soykırıma uğruyorlar diye ikinci Beyazıt döneminde ülkeye alındılar. Böyle bir durumda halkın zenginleşme, refaha ulaşma şansı var mı? Tabii ki yok.
Bir de artık fetihler de duruyor. Oradan akan musluk da kesiliyor. Niye kesiliyor peki? Senin topraklarından para kazanan Avrupa ekonomik olarak güçleniyor ve senin paranla sanayi devrimlerini gerçekleştiriyor. Senin paranla gemi yapıp coğrafi keşiflere çıkıyor. Keşfettikleri yerleri sömürüp daha da güçleniyor ve savaş teknolojisi seni geçiyor. Kimsenin demiri bilmediği tarihlerde demiri işleyerek dünyayı titreten Türklerden, kimsenin ata binmediği tarihlerde at üzerinde savaşıp ok atabilen Türklerden, kimsenin üretemediği kadar büyük top üretip surları yıkan Türklerden artık silahları eskimiş, gemicilikte geri kalmış, bilim üretememiş, yıllarca halkını düşünmemiş ve ekonomik olarak harap olmuş bir devlet haline geliyorsun. İşte burada en can alıcı ekonomik ilke geliyor karşımıza. Gelenekçilik. Nedir gelenekçilik? Mevcut durumun değişmesini engellemek, eğer değişmişse eski haline geri getirmek. Yani mevcut sorunlu durumun düzeltilmesini yine mevcut sorunlu durum engelliyor. Bu anlattıklarım bana göre Osmanlı'nın yıkılış nedenlerinin başında geliyor. Zaten bin yedi yüz seksen sonrası bütçen hep eksi vermiş. bin beş yüz seksenden beri de bütçe artıya geçmemiş ya da yok denecek kadar az geçmiş. Bir de ihracatına kendin balta vuruyorsun. Tabii bir de şu var. Sen üreticini desteklemeyince senin halkın üretim yapmamaya başlıyor. Sürekli olarak tüketiyorsun ve bugün hala bu alışkanlığına devam ediyorsun. Yahudi, Ermeni, Rum tüccarlar ise dış bağlantılarıyla zengin oluyor. Ülke ekonomilerinde o dönemde de bu dönemde de değişmez bir gerçek vardır. İhracat yapamıyorsan batmaya mahkumsun. Ya da dış güçlerin mezesi olmaya. Şimdi anladık mı niye bu kadar dış, dış güç var bizde? Ekonomimiz zayıf. İtalyan gibi söyleyeyim. Ekonomimiz zayıf. Tarihimizde atalarımızın hepsini sevelim. O apayrı bir konu. Fakat yanlışlarını görelim ki bugün biz o yanlışlara düşmeyelim.